Gece geç bir saatti, eve dönüyordum. Normalde hep metro kullanırım ama o akşam içimde tuhaf bir his vardı, yürümek istedim. Belki de kaderim buydu, kim bilir. Yolumu kısaltmak için bilmediğim ara sokaklara daldım. İşte o an o eski otobüs durağını gördüm. Paslanmış tabelasında silik harflerle 22B yazıyordu. Bu hat yıllar önce kaldırılmıştı, emindim. Ama durakta biri oturuyordu. Yaşlı bir kadın elinde eski, yıpranmış bir otobüs bileti tutuyordu. Gözleri sanki bu dünyada değilmiş gibi boşluğa bakıyordu. Bir an tereddüt ettim ama merakıma yenik düştüm. Yanına yaklaştım. "Teyze, iyi misiniz? Yardıma ihtiyacınız var mı?" diye sordum. Bana bakmadı bile. Sadece elindeki o tuhaf bileti bana doğru uzattı. Fısıltıyla "Senin de lazım olacak" dedi. Tam o sırada sokağın derinliklerinden bir otobüs sesi duydum. Gerçekten de geliyordu. Yoğun bir sisin içinden farları titreyerek eski bir otobüs belirdi. Durakta durdu. Vakumlu kapıları tıslayarak açıldı. İçerisi tamamen boştu. Tek bir yolcu bile yoktu. Ama tuhaf bir şekilde koltuklardan birinin hala sıcak olduğunu hissettim. Sanki az önce biri oradan kalkmış gibi. Yaşlı kadın ağır adımlarla otobüse bindi. Tam kapılar kapanırken dönüp bana son bir kez baktı. Gözlerinde ne anlama geldiğini çözemediğim bir ifade vardı. "Son durak," dedi. Herkesin bildiği ama kimsenin gitmek istemediği yer. Ve otobüs tekerlekleri yere değmiyormuş gibi sanki havada süzülerek sessizce gecenin içinde kayboldu. Ertesi gün o durağı tekrar bulmak istedim. O sokağı, o durağı ama bulamadım. Sanki hiç var olmamış gibiydi. Ne haritalarda ne de hafızamda bir iz kalmıştı. Ama bu hikayenin sonu değil, başlangıcıydı. O günden sonra her gece tam olarak saat 01.13'te odamın penceresinin önünden eski bir otobüs geçiyor. Hat numarası aynı, 22B. Ve biliyorum, o otobüsün yolcu listesinde artık bir isim daha var. Benimki. Sıramı bekliyorum. Bu yaşadığım olayı sizinle paylaşmak istedim. Belki aranızda benzer şeyler yaşayanlar vardır. Yorumlarda kendi paranormal deneyimlerinizi paylaşırsanız yalnız olmadığımı bilirim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Cesaretin varsa abone ol. Kendinize iyi bakın.